Yeni yılda da o kirana bir zam yapacaksın yani.
Tabii hakkındır hacı amca. Yasal olarak biliyorsun en fazla yüzde yirmi beş yapabiliyoruz.
Ee, biliyorum biliyorum. Şimdi sen üç bine kalıyordun, ben hesapladım. Onun yüzde yirmi beşi senin yeni kiran on sekiz bin, hayırlısı olsun bakalım.
Bak öyle değil şimdi üç bin ya benim kira.
İşte ha üç binin işte yüz katı üç yüz bin.
Bunun yüz...
yirmi beşi daha yetmiş bin, üç yüz yetmiş beş bin dedim. Ümidime çok olur. Kaç yıllık kiracısın. Dedim on sekiz olsun. Daha şey olur. Ha.
Hacı amca bak yanımdasın, dokunamıyorum. Çok saçma yani, beni ne yapmaya çalışıyorsun? Ben seninle bak biz seninle papaz olmayalım. Ben şimdi sana bir yer söyleyeceğim, oraya git, tamam mı? Şimdi sen...
Evet değerli ev sahipleri, bugün canımızı riske atmadan yüzde hesaplamayı öğreneceğiz.
Heh.
üç bin bölü yüz. üç bini yüze böldük, sıfırlar gitti.
Sıfırlar gitmesin ya.
Gitsin. Evet otuz kaldı. otuz çarpı yirmi beş. Ne yap?
Hocam ben çarpabilir miyim? Tamam.
Tabii.
beş kere sıfır sıfır. Komşuya gittim. Kirayı sordum. on sekize kalıyormuş. Aynı evde beş kere sıfır on sekiz bin.
Yok komşu öyle gidilmiyor. Şimdi
Oğlumuz benim okuma yazmam yok. Ben anlamıyorum öyle, ben anlayacağım şey.
tamam, abaküslerimizi alalım. Şimdi her kira artışı bir mavi topçuk. Bir tane çektik. Ne oldu?
Bir tane çektim. He.
Bir tane, bir tane.
E oğlum bir tane dedin, bir tane çektim bir kere.
Teyze senin kaç evin var?
Benim dokuz evim var.
Senin dokuz evin var, okuma yazman yok. Ben doçentim, TOKİ'de yedek bekliyorum. Bir şey diyeyim, o evlerin bile okuma yazması vardır. Samimi söylüyorum bak.
He, ben bunu ne yapayım ben?
Ne yapacağım buna? Telgrafın tellerine.